Para Ajans'tan merhabalar efendim. Yine bir Özde Söz'le karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi birbirinden değerli konuklarımızı ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün bir uzmanlık alanına dahil olmayan geleceğin sesi, bugün en fazla konuşulan kuşağından, Z kuşağından gençleri ağırlamak istedik. Onların sesini duyuralım istedik sizlere. Evet, hoş geldiniz.
Merhaba.
Sırayla takdim edeceğim sevgili izleyicilerimiz için. Ee, en başta Özge Yapıcı var. Hoş geldin Özge.
Ee, hoş buldum.
Evet, hemen yanında Melisa Üzenir var.
Merhabalar.
Ve e, İlknur bir tane de son olarak konuğumuz oldu.
Merhaba, hoş bulduk.
E, üniversiteye hazırlanıyorlar gençlerimiz ve onların neler yaşadığını, bu süreçte nelerle mücadele ettiklerini, ne beklediklerini e, konuşacağız ve sırayla başlayalım. Özge, e, sınav sürecinde seni en çok zorlayan ne oldu? Onunla başlayalım.
Ee, sınav sürecinde beni en çok zorlayan kaygı oldu. Ee, başarabilecek miyim, başaramayacak mıyım? Başardıktan sonrası ne olacak? Nasıl bir yol izleyeceğim? Bunlar beni çok kaygılandırdı. Ders çalışırken yani odaklanmamı zorlaştırdı. Yani zor oldu birazcık benim için.
Nasıl baş ediyorsun bununla?
Ya çoğunlukla baş edemiyorum. Yani bir şekilde derse odaklanmaya çalışıyorum. Yani aklımdan atmaya çalışıyorum. Olabildiği kadar.
Evet. Peki Melisa ile devam edelim. Ee, Türkiye'de genç olmanın dezavantajları ve avantajları neler sence?
Ee, öncelikle ben e, sadece Türkiye olarak düşünmek istemiyorum. Her ülkede avantajlar, dezavantajlar bulunduğunu düşünüyorum genç olmanın, yetişkin bir birey olmanın. Bizim avantaj, dezavantajlarımız da genel olarak gençlere e, sen bilmezsin, sen yapamazsın, sen daha çocuksun gözüyle bakılıyor. Bu açıdan eğitim sistemi konularında yanlışların olduğunu düşünüyorum. E, bu gibi dezavantajlarımız mevcut maalesef. Ama avantajlarımız da var. Mesela bir Türk bireyiz e, ve geleceği biz oluşturuyoruz. E, güzel bir eğitim almak da bizim elimizde. Bunların bizim için bir avantaj, e, iyi bir şey olduğunu düşünüyorum.
İyi bir eğitim almak adına neler yapıyorsun?
İyi bir eğitim almak adına e, yeni yerler geziyorum, kitaplar okuyorum, tarihimizi, kültürümüzü, vatanımızı araştırıyoruz. Öğretmenlerimizi dinliyoruz, büyüklerimizin sözlerini dinliyoruz. Kendimiz bir birey olurken bunları yapıyorum. Arkadaşlarımla da vakit geçiriyorum.
Peki, İlknur'la devam edelim. Yine sırayla geçeceğiz. Ee, İlknur bir tane de bizimle. Yine ailenden ya da çevrenden duyduğun, gördüğün en büyük destek neydi? Sana onu soralım.
Ee, ailemden gördüğüm en büyük destek, annem babamdan sonra halamın bana yol gösterici olması, e, karşılaştığım sorunlarla, kaygılarla bana çözüm odaklı fikirler vererek destek olması e, en büyük desteklerimden biri oldu.
Ne anlamda sana manevi olarak destek veriyorlar, yol mu gösteriyorlar?
Evet, evet. E, P D R okuduğu için e, o da benim ne hissettiğimi daha iyi anlayabiliyor. Psikolojik danışmanlık yaparak.
Sen P D R mi okumak istiyorsun?
Hayır. <laughs> Ben e, mimarlık ve çevre tasarımı, grafik tasarımcılık olabilir.
Ne okumak istiyorsun? Hmm, tam net olmamakla beraber bir idealin var.
Evet, yani tam net değilim. Gidiyor bazen fikirlerim değişebiliyor hemen.
Evet, güzel. Yine döneceğiz sana. Özge ile devam etmek istiyorum. Ee, tabii e, sadece okul ve dershaneyle yet- kalmıyor. Dışarıda vakit geçiriyorsun. Ee, okul ve ders dışında en çok neler yapıyorsun?
Ee, okul ve ders dışında yani çok bir şey yapmıyorum aslında. Arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. Yani bu sene genel olarak ders çalışıyorum. <laughs> Yaptığım pek bir şey yok.
Son senen tabii, üniversiteye hazırlanıyorsun artık.
Evet, evet.
Ee, tamamen asosyal bir hayat mı peki? Ailen, arkadaşların, sosyal hiçbir alanda bulmuyor musun?
Yani ya okulda arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. Onun dışında pek bir şey yapmıyorum. Yani va- vaktim olmuyor. Dershane, okul arası gidip geliyorum.
Yoğun bir çalışma temposu.
Biraz öyle.
İnşallah emeklerinin karşılığı olur.
İnşallah.
E, Melisa ile devam edelim. E, sınav sistemini konuşuyoruz. E, bir sabah uyandım ve artık e, üniversite sınavı diye bir şey yok. Yerine ne gelmesini isterdin?
Öncelikle ve ben ve bir sürü gencin bu duruma çok sevineceğini düşünüyorum. Ama yerine gelen eğitim e, sınav sisteminin de iyi olmasını ve yeterli olmasını öncelikle isterim. İçeriği ne olabilir? E, bana kalırsa çok fazla e, matematik sorusu üzerine duruluyor. Örneğin iki yıl boyunca tarih, coğrafya gibi dersler görürken sadece beş soru üzerinden bunu bize sınavda karşımıza çıkıyor. Sadece matematiğe daha çok ağırlık veriyorlar. Bu gibi derslere de ağırlık verebilirler. Çünkü matematik yapan kişi bana kalırsa hayatta en üst seviyeye geçtiğini düşünmüyorum. Başka alanlara, sanat dalları, müzik, tiyatro gibi alanların da ülkemiz için iyi olduğunu düşünüyorum. Oxford, Cambridge gibi okullarda mesela e, sınav sistemine girdin ve e, yüksek bir puan aldın ama sadece buna bakılarak sınav, o okula giremiyorsun. Farklı alanlarda farklı şeylere de bakıyorlar. Etkinliklerine, sosyal zekana gibi türlere de bakıyorlar. Ülkemize de böyle bir sistemin gelmesini isterim. Ee, sadece sınavda yüksek aldım, ben artık bu üniversiteye gidiyorum ya da e, yani bu şekilde olmasını istemem.
Sen sayısal e, zeka ya da sayısal alanı daha iyi olan kişilerin daha iyi üniversitelere girdiğini düşünüyorsun. Böyle bir sistem var.
Evet, evet.
Ama yurt dışında böyle bir şey değil. Aynı zamanda sözel zekaya sahip insanlar da çok iyi yerlere gelebiliyor tabii ki.
Toplumumuzda da öyle.
Bu kıstas olmamalı.
Evet, olmamalı. Ee, yani ben matematik yapabiliyorsam çok zeki de değilim. Aynı şekilde matematik yapamıyorsam da aptal bir insan da olduğum anlamına gelmiyor bu. Gelmemeli de. Eğitim sistemimizde bunu değiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Umarız bakalım ilerleyen süreçte neler olacak.
İnşallah.
Bu da bir çağrı olmuş olsun. Ee, İlknur'a soracağım. Ee, çünkü yetişkinlerden çok fazla duyduğunuz cümleler var. Onlardan biri de senin yaşında ben. Onunla başlayan cümleler. Ne hissediyorsun böyle cümleler duyduğunda?
E, kendimi rahat veya sinirli hissedebiliyorum. E, bu kişi gerçekten benimle yaşadığı deneyimleri paylaşmak istemiş olabilir. E, bana öğüt vermek istiyor olabilir. E, böyle olduğu zaman kendimizi aynı düzeyde hissedip e, bir şeyler paylaşıyoruz. Bir de kıyaslama konusu var. E, bu kişi kendiyle beni kıyaslayıp e, beni aşağı çekmek istemiş olabilir. Böyle olduğu zaman sinirleniyorum.
Duyuyor musun peki bu cümleyi?
E, büyüklerimden duyuyorum. E, daha çok elli yaşın üstündeki kişilerden duyuyorum.
Evet. Ama o yaşlarda mesela her tabii ki zamanın bir ruhu var. Ama o yaşlarda böyle o, yani senin yaşında iken benle başlayan gerçekten de o yaşlarda e, belki bugün e, bir gencin çok da altından kalkamayacağı şeyler yapan e, bir nesil de var geçmişte.
E,
E, şaşırıyor musun peki?
şaşırıyorum. Her neslin yaşadığı zorluklar farklı. E, nesil değiştikçe yaşanılan şeyler de değişiyor. E, ama zaman aynı olmadığı için bence yanlış bir kavram.
Hmm, her zaman bir ruhu var, ona göre de değişiyor gençler diyorsun.
Evet.
Peki Özge'yle devam edelim yine sırayla gidecek olursak. E, şıklı bir soru soracağım sana. Ee, tabii ki açabilirsin dilediğin gibi. Z kuşağının e, net özelliği sence ne olacak? Duyarlılık mı, hızlı sıkılma mı, yaratıcılık mı?
Ben yaratıcılık olduğunu düşünüyorum. Yani gençlerin, çocukların çok fazla yaratıcı olduğunu düşünüyorum. Yani şu zamanki teknoloji biraz yaratıcılığımızı almış olsa da bence en yaratıcı yani kuşak Z, Z kuşağı. Ee, diğer kuşakların yani daha düz baktığını, Z kuşağının daha böyle e, derinden, inceden baktığını düşünüyorum.
Neye göre bunu söylüyorsun?
Ee, yani her bakışa göre bilmiyorum, bana öyle geliyor.
Yani bir konudaki fikirleri mi öyle yoksa mucitlik anlamında mı daha yaratıcılar? Yani bir çığır mı açıyorlar, ne yapıyorlar?
Bence çığır açıyorlar yani çığır açacaklar gibi.
Fikren.
Evet, fikren.
Evet. İnşallah tabii ki bir sonraki nesil hep daha iyiye doğru gitsin. Yani ülkemiz içinde, dünya içinde güzel şeyler bunlar. Peki devam edelim. Ee, Melisa sendeyiz. Ee, Z kuşağı tabii bunu tırnak içinde de söylüyoruz bir taraftan da çok fazla söylem var. Ee, hem sosyal medya hem genel olarak insanlar arasında da Z kuşağı adıyla anılmaktan mutsuz oluyor musun?
Hayır, ben mutsuz olmuyorum. Sonuçta farklı farklı kuşaklar var ve zaman bir şekilde değişiyor. Zamanla değişmesi gerekiyor. Ee, mutlak bir şey yani değişim. Ee, Bir tane de bir söz var sevdiğim. Değişmeyen tek şey değişimdir diye bir söz. Yani kuşakların zamanının değişmesi gerekiyor. Anılmaktan rahatsızlık duymuyorum. Çünkü e, çok fazla kültürlü bence Z kuşağı. Evet, popüler bir şey popüler oldu mu ona fazla yönelme, e, bir anti ses çıktığında ona yönelme gibi durumlar yaşanıyor Z kuşağında. E, yani kalabalık bir şekilde yanlış bir şeylere yönelme oluyor. Ama Z kuşağının ülkemizi geleceğimize değiştireceğine, iyi yerlere taşıyacağına inanıyorum.
Genel olarak Z kuşağı gençliğinde e, oranlarsak eğer e, yüzde kaçı sence çok başarılı, çok idealist, çok daha iyi şeyler yapabilecek gibi görünüyor?
Yani e, büyük bir çoğunun öyle olduğunu düşünüyorum. Hayır, e, okumasalar bile bir şeyleri bildiklerini, büyüklerine göre kendilerine başka şeyleri, bir şeyleri kattıklarını düşünüyorum. Tabii ki büyüklerimizi küçümsemiyorum. Onların kültür birikimleri, yaşadıkları olaylar farklı ama e, aynı şekilde gelecek anne babalara daha birikimli, daha iyi bir bi- birey olarak Z kuşağının olacağını düşünüyorum.
Evet, özellikle Z kuşağının şöyle bir avantajı var. E, her şeyi görüp duyabiliyorlar. Önceki nesil daha bilgisayar, evet, yani online olarak yaşamadığı için insanlar daha kendi çevrelerinde, küçük çevrelerinde ve işte belki o zamanın geleneksel medyası, televizyondan gördükleri kadarıyla hayatı yorumluyorlardı.
Evet, sosyal medyanın da etkisi var bunda.
Ama Z kuşağı her şeye ulaşabilme e, lüksüne de sahip.
Evet.
Belki onda geliştirdiği bir özellik de bu muhakkak. İlknur'la devam edelim yine. E, sence yine bu sınav sistemini konuşuyoruz ne yazık ki.
Evet.
E, sadece sınav başarıdan mı geçiyor? Yani sınav başarı artık sadece sınavdan mı geçiyor doğru soru?
Yani büyük ölçüde öyle Türkiye'de. Ee, birçok kişi için başarı e, en önemlisi Y K S gibi büyük sınavlarda e, çok iyi sonuçlar elde etmek gibi görülüyor. Ama ben e, öyle olmaması gerektiğini düşünüyorum. E, mesela sanat, e, spor gibi e, dallarda da çok iyi yerlere gelen insanlar var. E, onun dışında içerik üreticiliği, e, girişimcilik gibi sınava dayalı olmayan e, kariyerini iyi bir yere getirebilecek e, faktörler de var. E, böyle olması gerektiğini düşünüyorum.
Aslında benzer bir şey de konuşmuştuk. Sadece o sınavdaki çözülen sayısal e, soruların sonuçlarına göre de insanlar değerlendirilmemeli, değil mi? O yeteneklere göre ya da e, diğer sanat, müzik, diğer sosyal alanlardaki insanlar da farklı şekilde değerlendirilmeli.
Evet. Evet, yurt dışında olduğu gibi Türkiye'de de böyle olabilir.
Evet, güzel. Ee, Özge, sendeyiz yine.
Ee, sosyal medya hayatımızın vazgeçilmezi. Sadece Z kuşağının değil, daha önceki X, Y kuşaklarının da çok fazla e, dahil olduğu bir alan. E, bir gün uyandım ve hiçbir sosyal medya mecrası yok diyelim ki. İşte Instagram, TikTok yok. Ne yapardın?
Ya ben e, YouTube'a dönerdim sanırım. E, ama YouTube'da yok.
YouTube'da yok. Evet, hepsi yok.
<laughs> E, yani ders çalışırdım, kendime vakit ayırırdım, arkadaşlarımla vakit geçirirdim. Yani hissederdim tabii ki yani.
Eksikliğini hisseder miydin bunun? Peki ne kadar süre geçiriyorsun bir gün içinde sosyal medyada? Hiç tespit ettin mi?
E, Yaklaşık iki üç saat harcıyorum. Yani yemek yerken ailemle veya arkadaşlarımla birlikteyken yani sosyal medyaya fazlaca bakıyoruz. Ee, ya bana göre fazla yani bu sene bakılmaması gerekiyor.
Fazla mı sence peki?
Yani kapatmam gerekiyor aslında da ben çok beceremiyorum.
Hmm. Yani yirmi dört saat içinde günümüz koşullarında e, çok kötü değil en azından. Yani sınav sürecinde tabii ki e, eksi olmasın sana. Peki Melisa, sana da seçenekli sorulardan birini soracağım. Senin için e, başarı ne demek? E, yüksek not garanti meslek mi? E, mutlu olduğun işi yapmak mı? Yoksa sabah alarmını istediğin gibi erteleyebilmek mi?
Ben e, mutlu olduğum işi yapmak olduğuna inanıyorum. Çünkü çok zengin olsam yani ve mutlu olmasam, istediğim meslekte olsam ama mutlu olmasam, hani ben bu mesleğe neden geldim? Neden hayatım böyle ilerledi? Yani mutlu değilim. Ben ne yapıyorum? Hayatım nasıl gidiyor der- derdim yani. Bu yüzden de mutlu olmamı her şeyin önünde tutuyorum. Aynı şekilde sağlığımı da. Bunlar önemli şeyler. E, tabii ki hor görmek ya da küçümsemek için söylemiyorum ama mesela bir garson olsam ama mutlu olsam derim ki ben hayatta ya mutluyum derim, sağlıklıyım derim. Yani bunun için şükrederim ve mutlu olurum. Tabii ki istediğim bir meslek var. Ben öğretmen olmak istiyorum. Bu alanda ilerlemek istiyorum. Ama öğretmen olup da mutsuz bir hayat sürüyorsam yani ben bu mesleği neden tercih ettim? Her şey sadece para değil bana kalırsa.
E, farklı bir kuşaktayız ve farklı bir çağda yaşıyoruz. E, bu, bu kadar dijital bir çağda neden öğretmen olmak istiyorsun?
Benim çocukluk hayalim öğretmen olmak. Ee, küçükken sınıf öğretmenimin de etkisi var. Onun öğretmenliğini, bizimle olan ilgilenişini sevdiğimden dolayı öğretmenlik mesleğini tercih etmek istiyorum küçüklüğümden beri. Bu yüzden tabii bunu istemeyenler, e, çevremden olsun, arkadaşlarımdan olsun, beni desteklemeyen insanlar var. Yani desteklemek değil de yani öğretmenliğin zor olduğunu söyleyen ama çok kutsal bir meslek olduğuna inanıyorum. Herkesin öğretmen olmaması gerektiğine de inanıyorum. Yani bunun için bir eğitimin olması gerekiyor.
Çocukluk hayalim inşallah gerçekleşir ve yani gerçekten bu meslekte mutlu olacağımı hissediyorum. O yüzden istiyorum.
Peki. İnşallah idealin gerçekleşir.
İnşallah.
Evet. İlknur, sana da e, nesillerden çok konuştuk. E, yine sormuş olayım. Bir nesil olsaydın hangisi olmak isterdin? Seçenekleriyle beraber. E, X kuşağı var, altmışlar seksenleri kapsayan, seksenler ve iki bin dönemi Y kuşağı ve iki bin ve sonrası diye adlandırılan Z kuşağı. Nesil olsaydın hangisi olurdu?
Her neslin kendine göre avantajı ve dezavantajı var. Ben X kuşağında olmak istemezdim çünkü teknolojiye daha açık, daha gelişmiş bir nesilde olmak daha güzel. X kuşağında olmak biraz dünyanın gerisinde kalmak gibi geliyor. Y kuşağında olmak güzel çünkü teknolojiye ilk benimseyen kuşak olmak da güzel olurdu. Z kuşağında olmak en rahatı şu an. Çünkü birçok alanda daha açık, yani fırsatlar daha açık.
Güzel. Özge'ye yine e, soru soralım. E, boşluk doldurmalı bir soru soracağım sana da. Eğer ülkeyi bir günlüğüne yönetecek olsam ilk işim nokta nokta olurdu. E, boşluğu doldurur musun?
E, kesinlikle eğitim sistemini değiştirmek isterdim. E, gençlerin tümünün e, eğitim sisteminden muzdarip olduğunu herkes biliyordur. Yani birçok eksiği olduğunu düşünüyorum.
Tek bir şey söyle. Neyi değiştirirdin mesela eğitim sisteminde kesin?
E, sınav sistemi.
Evet. Kaldırır mıydın sınavları?
Kaldırmazdım. Yani daha daha evet, kişiye özel olmalı bence, evet.
Kişiye özel hale Evet. İnsanların yeteneklerine göre belirlenen bir sınav sistemi olsun isterdim.
Evet, evet. Kesinlikle yetenek sınavları olmasını isterdim.
Evet. Güzel.
Özge, senin sözünü bölüyorum, kusura bakma ama yani bitirdin tabii. Ee, ben de bu konuya bir ekleme yapmak istiyorum. Ee, bir kere girdiğimiz bu sınav sisteminde biz şu an yani on sekiz yaşında bir birey olarak giriyoruz. otuz yaşındaki kişilerle aynı ölçüde değerlendiriyoruz. Bunu yanlış buluyorum. Sonuçta onların bilgi birikimi, hayattaki tecrübeleri farklı oluyor. Sizin de buna katıldığınızı düşünüyorum. Ve e, yani daha çok genciz, bir şeyleri daha yeni yeni öğreniyoruz. Ve onlarla aynı sınava giriyoruz. Mesela iki tane, üç tane çocuğu var. E, tabii bu kadınlarımızı, erkeklerimize bir şey söylemiyorum. Okumak önemli bir şey. Buna laf etmiyorum. Ama farklı bir sınavın olacağın, olmasının daha uygun olduğunu düşünüyorum.
Yani lise mezuniyetini tamamlamış öğrenciler farklı bir sınava tabi olsunlar. Bu sınava ikinci kez giren e, ya da yaşça lise sonrası düzeyinde olmayan insanların farklı bir sınav sistemi mi olsun diyorsun?
Evet, belli bir yaşa kadar olmasını gerektiğini düşünüyorum. Mesela yirmi üç yirmi dört yaş olabilir. Hani e, aynı şekilde sınava dört beş kere giren kişilerle ilk kez sınava giren kişiler de aynı ölçüde. Bunlar da yanlış bana kalırsa. Çünkü aynı seviyede değiliz. Farklı şeyler.
Farklı şekilde mesela üç üç kere sınava girmişsin, artık belli bir birikimin var. Ben ilk defa sınava gireceğim yani bu yıl. Ee, bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Bunun da bir şekilde değiştirmesi gerekiyor. Özge eğitim sistemi hakkında konuştuğu için bunu eklemek istedim.
Evet. Peki, e, sana da tabii ki bir boşluk doldurmalı sorum olacak.
Tabii.
Keşke daha önce nokta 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 yapsaydım dediğin şey ne?
Ben e, İngilizce öğrenmeyi söylerdim. Çünkü İngilizcenin aynı şekilde farklı dillerin de ama öncelikli olarak İngilizcenin e, dünya çapında bir konuşulan bir dil olduğu aşikar. Ve İngilizce öğrenmeyi bana kalırsa küçük yaşta yapılması gerekiyor. Bunu öğrenmek isterdim. Şu yaşımda hala yani çok iyi bir seviyede olduğumu düşünmüyorum. E, bunun aynı şekilde eğitim sisteminde de yapılması gerekiyor. Mesela küçük yaşta dil öğretimi ilerleyen yıllarda çok faydasını göreceğimiz şey. Aynı şekilde toplum da değişiyor. Artık daha e, içli dışlı uluslararası ilişkilerde oluyoruz. Yurt dışına açılmak isteyen kişiler için de çok büyük bir avantaj olur. Bunun olmasını isterdim.
Evet. Şu an mevcutta okulunuzda e, İngilizce ve başka bir Almanca da görüyorsunuz.
Almanca.
İkisinde de yeterli bir eğitim yeterli değil.
Evet ama bunu sadece kendi okulum açısından söylemiyorum. Farklı okullarda da İngilizce eğitimi yani yeterli düzeyde değil. Bu işte bunun değişmesi gerekiyor. Hepimizin yani hepimizin bir dil öğrenmesi, ikinci bir dil öğrenmesi artık şart. Hatta artık günümüzde iki değil, üçü dördü bile istiyorlar. Böyle bir toplumda yaşıyoruz. Nesiller değişiyor.
Evet, senelerdir aslında e, İngilizce eğitimi, yine Almanca da keza öyle eğitim aldığınız için söylüyorum. Muhakkak veriliyor ama teoride veriliyor. Sence pratik yapılarak mı geliştirilmeli bu?
Evet.
Eğitim sistemine bu mu dahil edilmeli?
Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Eee, hatta bunun lise, ortaokul çağlarında değil, daha küçük yaşlarda böyle bir eğitim yerleri olması daha iyi olur. Çünkü küçüklükte öğrenilmesi daha faydalı oluyor ilerleyen yaşlarda. Çünkü mesela otuz yaşında birinin öğrenme seviyesiyle on beş yaşında bir çocuğun ya da beş yaşındaki bir çocuğun öğrenme seviyesi aynı değil. Küçük yaşta bunu öğrenmek daha basit ve daha kolay oluyor. Küçük yaşta bunu sağlayıp ilerle, ilerleyen yaşlarında yani daha rahat edersin. Buna inanıyorum.
Evet. Bir seçenek daha var tabii ki. Dünyada evrensel dilin Türkçe olması. Bu daha çok bizi mutlu ederdi herhalde inşallah.
Hı hı. Ederdi <laughs> inşallah ama yani resmi bir dilin olması daha doğru olur. Herkesin bildiği bir dil olması bence çok daha mantıklı bir fikir gibime geliyor. Tabii Türkçemizi de yani burada bir şey demiyorum da çok seviyorum Türkçeyi, Türkiye'yi, Türk olmayı.
Peki. Teşekkür ederiz Melisa. Peki İlknur'a da bir boşluk doldurmalı soru sormuş olalım. Ben gençliğimi nokta nokta yaparken hissediyorumdaki nokta noktayı doldurur musun?
E, gençliğimi en çok arkadaşlarımla vakit geçirirken hissediyorum. E, beraber e, gerek okulda gerek dışarıda e, Yani ne yaptığımızı düşünmeden takıldığımızda hissediyorum. Bir şeye bağlı olmadan e, yaşarken hissediyorum. Yani eve para götürme gibi bir sorunum yok. Bir şeye bağlı değilim. O yüzden kendimi rahat hissediyorum ve gençliğimi en çok bu anda hissediyorum.
Ekonomik özgürlüğün yok belki ama e, ekonomik olarak bağlı olduğun bir şey de yok. E, rahatlıkla hareket edebiliyorsun bu anlamda.
Evet.
E, güzel sorular, güzel cevaplardı. E, en azından ışık tutmuş oldunuz arkadaşlarınıza da diyelim. E, üniversite çağındaki birçok kişiye de. Hepinize bir soru soracağım. Hepinizin ayrı ayrı cevap vermenizi istiyorum mümkün olduğunca. E, sizler tabii ki kendi nezdinizde cevaplandırmaları yaptınız ama e, genel hatlarıyla baktığınızda bu ülkenin gençliği ne istiyor?
Bu ülkenin gençliği gelecek kaygısı olmadan yaşamak istiyor. Adalet, hukuk istiyor. Yani yani en, en olması gereken şeyler bu ve bunlar bizde yok.
Güzel. Temel haklarını istiyorlar.
Yani evet, temel haklarımızı istiyoruz.
Evet. Melisa, senden dinleyelim.
Bu ülkenin gençlerinin e, ada, adaletin sağlandığı adil bir toplumda yaşamalarını istediklerini düşünüyorum. Yaşamak istediklerini düşünüyorum. E, fikir özgürlüğü, herhangi bir şeyde özgürce fikirlerimi ben böyle bunu savunuyorum ve bunu söyleyebilirim şeklinde konuşabilmelerini, e, söylemelerini istiyorum.
Korkmadan kendilerini ifade edebilmek.
Evet, adil bir şey istiyorum. Ülkemizde kadın cinayetleri olsun, e, adil olmayan işler olsun, bunların azalması, hatta azalması değil, direkt bitmesini istiyorum. Adil bir toplum istiyorum.
Evet. Ne yapılır sence bunun hayata geçirilmesi için?
E, hukuk sisteminde bir tık değişikliklere gidilmeli. E, bu değişikliklerle aynı şekilde toplum bilinçlenerek ve e, daha böyle şey cezaların gelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Caydırıcı.
Evet. Yani kesin bu olması gerekiyor ve bundan dönülmemesi, işte indirim falan gibi şeyler oluyor biliyorsunuz. Bunların olmamasını istiyorum. İnşallah da olur ülkemiz için.
İnşallah. İlknur'a devam edelim. Ee, sence bu ülkenin gençliği ne istiyor İlknur?
Yani bence de dedikleri gibi eşitlik istiyor, eşit bir toplum istiyor. Yani beş yaşındaki bir çocuğun siyaset konuşmadığı, yani bahsettiğim şey bilinçsizlik değil ama çocukların çocuk gibi yaşadığı, gençlerin genç gibi yaşadığı bir ülke istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz değerli katılımlarınız için. Ee, siz de ışık tuttunuz. Ee, çok güzel fikirlerinizi de bizlerle paylaştınız. Tek tek teşekkür edeyim yine en baştan itibaren. Özge Yapıcı vardı. Ee, ve Melisa Üzenir hemen akabinde. İlknur bir tane de burada sağ tarafımda. Ee, onlarla çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Üniversite henüz başlamamış, sınav sistemini sorgulayan, aynı zamanda Z kuşağının e, yaptıklarını anlatan üç güzel pırıl pırıl, pırıl genci ağırladık bugün Özde Söz'de. Bu haftalık bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.